iki, bir.
Aynen. Go.
Oha!
Güzel şimdi. Hoppa.
Sahneye bak! Bu ne oğlum?
Oo! <laughs> Efsane.
Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız ve maceramıza Muhammed kardeşimiz de dahil olduğu dördüncü sezon oyuncusu Demir Maske'den buraya arkadaşlar. Filmimizde Muhammed hoş geldin, şeref verdin.
Hoş gördük be ya.
Arkadaşlar muhteşem bir güncelleme olmuş. Muhammed zaten Dragon Ball hayranı. Teşekkür ediyoruz Fortnite Muhammed'i geri getirdiniz kardeşim. Her beğeni bir helal olsun.
Allah razı olsun.
Dragon Ball'da en çok sevdiğiniz karakteri, anime karakterini yazabilirsiniz kardeşlerim. İçerik mağazası destekleme kodumuzda Oyun Fatih'i yazıp bizleri destekleyip Dragon Ball alabilirsiniz. Geçenki yayın çok güzeldi ve bu sezonda emin olun yani gelmiş geçmiş en iyi güncelleme olabilir. Niye biliyor musunuz? İlk defa bir sponsorluk anlaşmasında bu kadar bu denli savaş bileti mantığı da geldi. Marvel'da da biz bunu birazcık görmüştük hatırlarsanız Iron Man sezonunda. Ve Dragon Ball'a bu denli e, önem verilmesi Muhammed süper gözüküyor. Hele senin gibi anime bir sever içi kardeşim.
Kesinlikle ya. Çok hoşuma gitti.
Arkadaşlar skill'ler de çok güzel olmuş. Muhammed'i özleyenler şöyle bir beğeni butonunu kırsın. En son iki bin on yedinin sonunda derbeder deliğin kırıldığı gün bu adamla oynamıştık biz. Hey gidi günler. <laughs> Bugün ne yapıyoruz? Goku Show yapıyoruz kardeşim. Haydi let's go, gidiyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, kalorili kavşağa gidiyoruz. Bütün ekip halinde Goku Show yapacağız. Muhteşem bir güncelleme olmuş. Hakikaten süper olmuş. Bakalım daha neler göreceğiz ve büyük evente doğru, büyük yayına doğru hep birlikte emin adımlarla ilerliyoruz kardeşlerim. Atladın mı kardeşim? Muhammed bunlar kardeş mi kardeşim Dragon Ball'da ya?
Dehşetül vahşet. Yok, bunlar ezeli rakip birbirleriyle.
Hadi canım senle ben.
Aha. Aynen öyle.
Vallahi mı?
Mesela, tabii benim karakter Vegeta yani sürekli güçlü olmaya çalışıp Goku'yu yenmek istiyor.
Ben hiç bilmiyorum hocam, sen anlat. Aha. Anladım anladım. Arkadaşlar Muhammed şimdi evente kadar bizim bilim kurgu dünyamızın <laughs> piri olacak.
Ama başaramadı da.
<laughs> Biz bilmediğimiz için. Fortnite sayesinde kardeşlerim vallahi kültür mirası arttı. Marvel, D C, John Wick, Indiana Jones'undan tut, Star Wars alemine kadar bir de bir Dragon Ball eksikti.
Harbi.
Naruto da oldu, tam oldu kardeşim.
Ah.
Nerede bu? Patlatıyorum burayı.
Okay.
Öldü evet.
Patlat.
Bir tanesi düştü Goku'lar.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Her kilde bir tarz değiştiriyoruz. Peki tarzları ne işe yarıyor Muhammed bunun şimdi?
Onlar güçlerini arttırıyor.
Sarı, mavi.
Yani animede bayağı güçleniyorlar onları.
Ha, güçlerini artırıyor. Sen de yapabiliyorsun ama aynı anda. Bunlar nasıl düşman abi? Aynı fıçıdan mı doğmuş bunlar?
İkisi de aynı ırktan. Yani farklı.
Ha, aynı ırk ama savaş halindeler.
Yani dünyalı, tabii dünyalı değiller aslında.
Ne oluyor?
Adam var burada.
Çocuğu yardım edin çocuğa.
Nerede?
Bir tane one more burada. Öldü. The best öldü şu an.
Helal.
Çok iyisin. Bir tane daha, bir tane daha.
Aa, gör.
Şurada.
Öldü.
Helal.
Güzel.
Helal ekip.
Adamı göremeden öldürdünüz helal.
Anime gücü adına. Hadi bakalım, geçenki yayınımız çok güzeldi kardeşlerim.
Yeah.
Güzel beğenilerinizi bekliyoruz. Şuradan tak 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 tak. Vay be Muhammed, mutlu mahalleden nereye geldik be? Oyunu görüyor musun hocam? Gelişecek dedim mi demedim mi ben sana bu oyun?
Ve çok iyi.
Yeah.
Hani şimdi ilk oyuna bakıyoruz yani bu Fortnite ilk çıktığı zaman neler neler geldi bu oyuna ya.
Aha. Aynen.
Oha, map'te bir şeyler var.
Aha kapsül onlar.
Aa.
Kapsül sistemi de geldi.
Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü.
Aleykümselam.
İnnet dine indallahil İslam. Hocam şeye gelin. Kapsülle doğru. Gelin lan kapsüllere gidelim. Gel gel. Skill'leri alalım çocuklar gel.
Şurada.
Hocam ama Muhammed farkındaysan Dragon Ball cidden bak normalde hiç sevmem ha.
Hadi alalım.
Oturup hayatta animeymiş bilmem neymiş. Hayatta izlemem. Ama bu oyuna çok yakıştı. Bak mesela Naruto hiç yakışmamıştı. Hani ne bileyim.
Naruto çok sade ya.
Ha bir şey getirmediler.
Vallahi.
Hocam buna ayrı Allah'ını seversen film eventi getirdiler. Görev getir.
Vallahi.
Adam var adam var ileri gitme. Güneybatı'da adam var.
Hakan var.
Al şunu. Zırhı iç. Nerede adam?
Mehmet'e canı yok. Mehmet al şey atın sana.
Nerede daldı? Nerede daldı o?
Gör.
Adam nereden vurdu Muhammed? Ben göremiyorum.
Mehmet tut şunu.
Pink'te kulübenin arkası.
Gelin. Hepsi birbirine girdi. Gelin.
Okey.
Mehmet şeye bas.
Gördüm.
Aa, Mehmet canın yok.
Bir canım var.
Adam önümüzde, adam önümüzde.
Geliyorum.
Yakın giriyorum.
Kırdım crack.
Wow.
Öldü, vurun şunu. Canı bir, canı bir. Star Wars'un canı bir Muhammed. Vurun abisi.
Dalıyorum dalıyorum. Öldü.
Vur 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 vur. Helal. Helal.
Şu zırha basmam lazım.
Helalsin, helalsin, helalsin. Aferin, aferin, aferin. Şimdi kime lazım bu? Zülfikar ellilik var ya da ben basayım. Sen basıyorsun.
Bas bas, ben bastım.
Tamam. Adam var, adam var. Muhammed, Muhammed vur şunu.
Nerede?
Aa, Darth Vader, Darth Vader.
Muhammed vur şunu. Nasıl Darth Vader?
Nerede?
Aa, Darth Vader bot.
Hocam dur geri gel. Muhammed geri gel. Muhammed geri gel. Öldürür o. Sen geri gel. Boş ver. Ha, Haygır at.
Aa!
<laughs> Vur. Vurun.
Ölecek.
Işın kılıcını alan. Vur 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 vur. Darth Vader. Yat aşağı.
Enayi, enayi.
Helal.
Vader G G.
Hocam birisi vardı. Al sen kılıcı, ben sevmiyorum.
Kılıcı seven biri alsın.
Hocam şurada adam var. Bu arada arkadaşlar bak
Yep yep.
Öldüm.
dikkatli oynamam.
Burada.
Nasıl? Ha adam var.
Ölmedim de yani çok fena damage yedim.
Aa dur N P C. Hocam ortaya gel. Gel beni takip et. Goku'yu takip edin hocam.
N P C değil Fatih abi, A P ile vurdu, A P ile vurdu.
Allah aşkına. Hocam şu Goku'yu bir takip edin.
Geliyorum sana.
Trambolin atın. Trambolin atmayan bizden değildir. At trambolini gel.
Pompalın mermisi kalmadı, Allah kahretsin.
Adamı gördüm. Adamı gördüm. Adamı gördüm. Gel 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 gel. Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel.
Geliyorum.
Çabuk gel. Adam altımda. Adam altımda Junior.
Keselim onu.
elli. Helal. Bir tane de olması lazım.
Öldü.
Bir siyah skinli vardı. E, o da orada.
Bir daha var.
O Legend'ı sandık.
otuz iki. Öldü.
Helal. Bir tane daha ölüyorum.
Nerede o?
Bilmiyorum. Ha öbür eğik evlerden yiyorum. Çıkın.
Tamam gidelim buradan.
Pompa mermisi olan var mı? Allah aşkına hiç mermim yok.
Taarruz mermisi olan var mı?
Yok hiç mermi yok.
Harun.
Çıkacağız.
Pompalım sıfır.
Çıkacağız. Çıkacağız. Çıkacağız.
Sıfır mermi. <laughs>
Çıkacağız arkadaş. Çık.
Pompalı, pompalı sıkamayacağım.
Tamam tamam gelin.
Aa, Emir at.
Tramboline gel. Tramboline gel.
Ne ya Mehmet?
Gidelim gidelim.
Eyvallah Mehmet.
E, e, ekip. Tramboline gel ekip. Ekip tramboline gel.
Atıyorum.
Şuradan fondip de çıkartalım. Basın şunları.
Mehmet gel, taarruz mermileri al.
Okey.
Çıkın abi. Bas tramboline gidiyoruz. Mermi kasmaya. Yürü. Naruto Kota. Yürü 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 yürü
Nereye?
Lan bug'a girdim.
yürü yürü.
Bak.
Lan bana bakın.
Bir şey olmaz kanka.
Allah.
Kalan sahalar bizimdir. Sen gel reis.
Kaldım orada bir.
Allah'ını seversen gel.
Muhammed abi küçük zırhın yok mu?
Ya hiçbir şey yok ya. Kalkan var.
Bende var, bende var, bende var, gel.
Heh.
Al Muhammed.
Eyvallah.
Oğlum benim şu monsundur altına kıl mı girdi, ne oldu?
Ben attım ben attım.
Bir algoritması bozuldu. Hocam adam olabilir, hemen buit yapın. Buit yap, buit yap.
Ve iyi geldi.
Bu mouse da iki bin lira olmuş kanka. Bozulursa vallahi yandım ha.
Mavi balık yiyin. Mavi balık yiyin.
Ma mavi balık ye bir. ellilik var iki.
Okey.
ellilik ısmarlıyorum size.
Benim ben ısmarlardım.
Paralar.
dört bin şeyim vardı.
Biri mi var? Biri mi var?
Görmedim.
Ee, görmedim.
Allah Allah. Arkadaşlar hiç mermimiz yok. Bol bol sandık açın lütfen. Bol bol sandık açın. Mermi sıfır.
Be.
Arabamız da hazır,
Lan.
Benim de tarih sıfır ya.
gel.
Ne, ne değişik bu maç ya.
Nereye gidelim hocam biliyor musun? Biz salağız ha. Müzikal mağaraya gidelim hocam. Gelin. Muhammed'in şekle bak hocam ya.
Fark ettim.
Demir maske gibi şerefsizim.
Oh yeah. Mavi çok yakıştı.
Zülfikar gel nereye?
Dur abi şurada bir sandık şey var.
Tamam alın buraları. Bak burada bu şeyler var.
Mermi sandığı.
Mermileri, mermileri al.
Bakın burada var mermi. Gelin şunları alın.
Muhammed sen var ya dün altı saat falan Fortnite'taydın hocam. Hayırdır?
Hay ya.
Discord'dan görmedim sanma.
Ya abi deli olduk ya.
Deli oğlu olma da
Deli
Çıkamıyoruz oradan.
kardeşim.
oğlu.
<laughs>
Deli oğlu, deli oğlu, deli oğlu. Gel bugün bir counter atalım lan, ne diyorsunuz? Gel abicim gel, lightning atla. Zülfü gel.
Kanka.
Emir bugün bir counter akalım lan.
Hop. Olur, devam et abi, devam et, devam et, devam et.
Oha.
Tutundum ben sana.
Gel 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 gel. Tamam.
Tutundum, devam et.
<laughs> Kanca.
Ona lan.
Aha sıkıştık.
Sık Allah çarpsın sıkıştı. Vurun şunu Muhammed, vur vur oradan vurursun. <laughs> Oha sopaya bak.
Oh yeah, sopa çok iyi ya.
Tamam.
Okey.
Hadi gidelim. Müzikal mağaraya git kanka. Arkadaşlar çok güzel ya. Bir anda oyunun metası değişti. Yakında John Wick'in filmi geliyor arkadaşlar. John Wick dört. Onunla ilgili de gelecek. Zaten onun modu belli. Jeton meton kasıyorduk.
Aynen. Güzel de ama silahları da iyiydi.
Aynen o güzeldi. Bayağı iyiydi.
Pompalı ses.
Nasıl çıkacağız yukarı?
Baba gel gel çık. Oğlum sen gelsene, sen rahat ol, ben buradayım.
Ha solda varmış.
Korsan koyu gelecek demiştim arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Bak geldi ama yanlış yere geldi. Biz Daily Bugle'da beklemiyordum. Evren birbirine girdiği için.
Deli bakın değişmesi iyi oldu ya.
Kanka evren birbirine girdiği için hep eski yerler geliyor.
De.
Mutasyona uğradı. İnne abi. Gel hocam burayı full lootlayalım. Hocam bu tarzı ne peki?
Bu tarzı blue formu. En güçlü formlardan.
Blue form. Vallahi ne oluyor hocam blue form?
Aynen. Yani iyice gücü katlanıyor. Bayağı güçlü. Tanrı seviyesinde.
Tövbe tövbe haşa sümme
Tövbe estağfurullah.
Öyle.
haşa ve kella ve la tugatihi fi sebilillahi ve envalukum.
Anime de öyle ya.
Hocam ne diyorsun, gözünü seveyim.
Tanrı seviyesi falan.
Abi anime de böyle.
Gel abi.
Anime de böyle diyordu.
Aa gel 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 alalım. Aa ulan oha hocam.
Ne oldu abi?
Hocam skill'in fiyatına bak, iki yüz elli.
Dur abi dur dur dur.
Hayda
Oha.
Fazla
hayda.
Ya ben de
İki tane aldım abi. Bir tanesi benim, diğerini kim
Hayda.
yetmiş dokuz külçe var
alırsa artık.
Tamam sen al, siz oynayın onu.
ya.
Teşekkürler.
Teşekkürler arkadaşlar bana vermediğiniz için. Ben yayında değilim. Mehmet şu an beş bin izleniyor Twitch'te.
O an. Al Fatih abi al, al.
Alo.
Fatih abi al.
Yayıncı fokus.
Aslı.
Tamam. <laughs> Hocam ben bir tane atayım. Arkadaşlar izleyin şimdi. Gelin lan karşılıklı skill atalım. Yer mi?
Aha. Bu arada efsane oluyor.
Hadi gel. Gel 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 atalım.
Çarpışıyorlar.
Muhammed'e versenize skill'i, beraber yapalım iki skill'le.
Aynen. Deneyelim.
Atın abi. Geç Muhammed karşıya.
Okay. Hazır mısın Fatih?
Hazırım. üç, iki, bir.
Bir, aynen. Go!
Oha!
Güzel güzel. Hoppa.
Sahneye bak. Bu ne oğlum?
Oo! <laughs> Efsane. Hop. At.
Efsane. Al kanka skill'i, tamam yeter.
Okey.
Mehmet küfür özelden yazmış bana.
Atayım ben de.
Al şunu Mehmet.
Kullanmak isteyen.
Ben kullanmak istiyorum yoksa dayıma şikayet ederim yazmış bana ya.
Oynayın siz, ben ışın kılıcı kullanacağım. Ben ışın kılıcı kullanacağım.
Okey o zaman.
Tamam kardeşim, ışın kılıcı iyidir.
Beyler her tarafı lootlayın şimdi, hiç lootumuz yok. Bak Muhammed burası ne oldu biliyor musun kanka? Event'ten sonra burası gizemli örgütündü ya. Burayı John Cena aldı, bak burası festival havası oldu burası.
Aynen. Çok dans ediyorlar burada ya.
Aynen burası hikayeye uygun yani, ona göre ayık olun.
<laughs> Vay. Event memen.
Tabi tabi.
Fatih abi yukarıda şey var, tüp var.
Tüpü al. Nasıl tüp?
Bak map'e.
Nasıl tüp lan?
Map'e bak map'e. Map'te gözük görmüyorsunuz mu?
Bakayım. Ha ha şey tüpü mü? Aa gel gel şeyden çıkalım reis.
Gel burada kanca, burada burada.
Ee, kanca var mı?
Bak.
Ha. Gelin arkadaşlar kancaya gelin.
Okey.
Tamam ben bunu alacağım. Tek tek çıkıyoruz ya, ne saçma.
Ha ya bekleyeceğiz.
Bu ne ya? Bir de bekliyoruz gelmesini.
Asansör gibi.
Ben aldım bunu Fatih abi, ne oluyor şimdi?
Al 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 kanka, içinde skill var onun. Bir de görev var kanka, görevi yaparsın.
Evet sıra sende.
Reis alana doğru gidelim.
Uçan bulut var Fatih abi.
Oo çok güzel, kaçarsın.
Bulut efsane.
Şey vardı ya.
Lan bunu!
<laughs> Süpürge vardı ya kanka. Süpürgenin aynısını yapmışlar.
Tamam da bende zaten kanca var, bunu başkası alsın gelin.
Bende de var. Kancası olmayan alsın abi. Gelin trambolin atalım şurada.
Var mı kancası olmayan?
Bende yok.
Trambolin atın.
Tamam evet al bunu. Fatih abi şunu da al.
Yok kanka ben oynamayacağım ona.
Skill.
Ya da oynayayım ya dur. Ama kanka neyi feragat edeceğim şimdi?
Skill oynayın.
Öf. Ulan S M G'yi S M G'yi atayım. Ne de olsa o kadar güncelleme getirmişler. Bunu oynayalım. Gelin abi. Hemen bir takımını açalım kanka. Şey alalım. Bedavadan item.
Go go.
Biri mi dalaşıyor?
Duydum sanki silah sesi vardı.
Ben de duydum ha.
Göre.
Hocam biraz yukarılarda oynayın.
Göremedim ama.
Lütfen adamın dibine girmeyin. Lütfen.
Öyle.
High ground alın.
High ground.
Gel şuradan. Gel gel gel. Birini bulalım, üstüne atlayalım. Gel abi. Tamam gel şimdi buradan. Burada kesin adam vardır.
Drop'a gidelim mi?
Temiz temiz. Devam. E, bakayım drop nerede? Yok hocam drop'a gitme. Ulan S M G'siz de oynanmaz aslında da. Eldiveni atayım bari ben ya.
Kaç var senin dedin?
Tamam tamam ben eldiveni attım abi. yirmi dört.
Ben sekiz alayım o zaman.
Şurada bir tane daha şey var.
Kurt var, vurayım mı?
Kurtu vurun.
Dur bakalım.
Muhammed yemek yesin. Pirzolayı ye kanka.
Muhammed abi sen şu pizzadayı da önce bir.
Beyler bizim görevlerimiz ne şimdi?
<laughs> Geliyorum.
Görev... Muhammed hepsini bitirmiş ya.
Muhammed abi çok arkada kalmış, bekleyelim.
Milyon kasıyorsun.
Araçla geliyorum ben.
Otomatından eşya satın al. Tamam kanka ben bir dahakine otomattan eşya alayım.
Muhammed abi bekleyelim Fatih abi.
Tamam. Şeyin evine de gidelim bir ara da.
Ben oraya.
Bambi miydi? Neydi onun ismi?
Ha, Kame House.
Kame House. Ha ona gidelim.
Bulma.
Araba mı geliyor?
Ölme. O benim ya.
Muhammed'i bekle, Muhammed'i bekle. Gel hocam yanıma.
Adam var.
Yok yok Muhammed o. Nerede?
O benim.
Arkada mı?
Evet. kırk üç.
Nerede?
Mavi.
Gördüm. Adam dibimizde. Öldü net.
Düştü.
İzle.
Hemen gel.
Bana da atıyor. Ben de onu atıyorum. Öldüm.
Fatih dikkat.
Hocam skill tek atıyormuş. Kaldır build at.
Öldü.
Hocam bu nasıl skill? Ne O P skill bu?
Abi O P ya. Ama sniper'ın varsa çok şey.
Al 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 al.
Bak.
Tam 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 sıkıntı yok beyler. Kalktık biz.
Adam dibimde Allah aşkınıza.
Hepsini bitirdiniz mi?
Geliyorum.
Muhammed sen koş.
Işın kılıcıyla vuruyorum.
Nerede?
Skill attı. Vuramadım.
Ben de atıyorum kameraya.
Enayi.
Biz de atalım abi. Biz de kameraya atalım.
Attım ben de kamera.
Yanınızda yanınızda yanınızda.
Ben de attım. Ben de attım.
Burada var, burada, buraya atın. Benim yanıma atın.
Hey.
Oha yine tek yedim. Burada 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 burada. Hocam bu skill'in tabi şey yanı var. Helal.
kırk. Helal.
Burada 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 burada. Junior sen vur, sen beni kaldır kanka. Hocam ben bir daha bu skill atmam. Bu ne, gözünü seveyim.
Mehmet, Mehmet ışın kılıcım var.
Coverlanarak atacağım skill'i bir daha. Ama skill çok O P olduğu için arkadaşlar bir yerden de dezavantaj yapmışlar.
Baya baya.
Havada <laughs> yiyebiliyorsun. O doğru yani, mantıklı.
Ah, kalmış.
Muhammed öldü çocuklar. Bekle beni sen. Beni bekleyerek git dur.
Bekledim adamı.
Mehmet gel bana. Öldürdün mü?
Muhammed'in cana bakın. Muhammed hiçbir şeyin yok mu abi?
Öldürün öldür.
Hiçbir şey yok.
Nasıl?
Yüz canı.
Of.
Ha, yapacak bir şey yok.
Ben taşıyacağım.
Öldü.
Kameraya atacağız artık.
Gel gel gel.
Öldü öldü.
Öldü mü? Çabuk gel.
Öldü öldü.
Muhammed çabuk can.
Üç kilo.
Çabuk can doldur Muhammed.
Üç kilo geldi.
Okey okey. Orada mı adamlar?
Gelin burada sağlık spreyi var.
Gel gel sağlık spreyi sonra fondip atalım. Çabuk Muhammed.
Okey okey.
Oha mantar cana bak.
Tamam güzel loot. Güzel loot. Çabuk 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 çabuk. Adamlar ne oluyor?
Hala sesler geliyor bir yerlerden.
Hocam ne oluyor? Korkuyorum lan. Muhammed pirzolaya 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 ilk elden.
Sağlık spreyi var mı? Nerede? Yok.
Sağlık spreyi var. Spreyle beni reis. Birbirinizi kapatın da ne olur olmaz. Heh.
İyi oldu bu.
Tamam.
Lütfen şu an bulutumu alma.
<laughs> Tamam Mehmet abi.
Okey.
Uçan bulutunu alırsam en adil Mehmet.
Uçan bulut burada var Mehmet. Al, burada da var.
Abini de doldur hemen fondip açacağım.
Oo burada kamera var. Acaba ışın kılıcını bıraksam mı?
Oo.
Gitti.
Tamam.
Yanlış ışın kılıcını bıraktım.
Al Muhammed.
Okey.
Şunu.
Fatih senin M pompalı var.
Thank you.
Reis bak. Rift var tamam mı? Ne var benim kankam?
M pompalı burada gel.
Geldim. Reis birazcık şey zırh falan bulalım. Hocam skin ne kadar O P bu ne?
Durun şunları harcayalım da başkası gelip almasın.
Do- e, dur bana ver.
Bir tane Fatih abi attım, bir taneydi.
Okey.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ben de kullanayım bari.
Oğlum bu nasıl Şeye benziyor hocam bu. Hangi eventteydi lan? Birisi gelip bundan atıyordu.
Başkası almasın diye harcıyoruz yine.
Hocam gelin. Selena, Selena. Atla.
O an şey ışın kılıcım kaldı neyse.
Atla atla. Boş ver abi, ışın kılıcı kullanılmaz.
Ya
Son on iki arkadaşlar. Oo bulutlar falan.
Fatih bir tane daha var.
Benim top süper ya. Hocam şurada hay...
Bir tane daha var, şunu alalım mı?
bunları gör. Buradalar.
Hocam bence şunun üstüne atlayın.
Öyle yapacağız zaten.
Of, Kamehameha olsaydı var ya bitti ya.
O altımızda lan.
Bende var bir tane.
Şura.
Bende de var.
At oraya ben.
Dur bakayım. Adam orada.
Attım.
At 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 at.
Öldü.
Öyle.
Helal be.
Oh.
İn aşağı, bir adım aşağı in. Bir adım aşağı in.
Çöplük yırtı da var Fatih abi.
Adamda kameyama var. Atacağım onu.
Şurada adam.
At at.
Adam arka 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 burada yakın geldi.
Dur dur dur.
yirmi dört.
Helal dead.
Yok.
Helal.
Helal. Ekip bekle şimdi. Ekip bekle. Nerede abi adamlar? Vuralım onu. Gördüm gördüm, vur şunu.
Şurada. Kamera attım.
Nerede?
Oo öldü. İki öldü, iki öldü.
Oha, çok iyi.
Bir tane bir tane daha.
Ben de öldürdüm, ben de öldürdüm.
yirmi üç.
Beyaz diyor, beyaz diyor.
Zırhı kırıldı bir tane.
Hocam kameyama atalım mutlaka oraya.
Arka adam var, size geldi yakın.
Yakın mı?
O da öldü. İki öldü, iki öldü. Bas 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 bas.
Çok iyi, çok iyi. Basıyorum.
Efsane bir skill. Bu ne lan?
Wow, wow, wow.
Bu ne? Bas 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 bas. Basmayan bizden değildir.
Ben de
Arkadaşlar ben nasıl es... Adam burada, adam burada. Attım buraya da.
aşağıda. Aşağıda, aşağıda.
Attım buraya da.
At, at.
Ben de attım. Öldü.
Bu helal öldü.
Allah.
<laughs> Hocam biz animenin fedaileriyiz, yemin ediyorum size.
Adam küfür ediyor şimdi bize var ya.
Var ya en iyi gameplay ya.
Adam, ana, avrat ne varsa giriyor şu an. Gel gel.
En iyi gameplay.
Helal arkadaşlar. İzle şimdi R A V P Show.
Bunu getirenin ne diye.
R A V P Show şimdi. Adam nerede? Adamı gösterin bana reis. Acayip gaza geldim.
Adam.
Hocam sarıyor mu sarmıyor mu Muhammed?
Mehmet şunu bas, Mehmet şunu bas.
Allah aşkına sen eski oyuncu olarak söyle ya.
Eşetin vahşet ya.
Evet abi.
Evet.
Söylüyorum abi ben.
Manyak olmuş.
Fatih abi ara A P Legendary.
R A V P Legendary aldım bir. Nerede?
Ben attım onu. Nasıl?
Oh yeah.
İzle şimdi.
dört vs iki kaldık bu arada, ona göre oynayalım.
Yani iki.
Tamam tamam gel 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 gel. Bulut at kanka, yukarıdan bize info ver. Bulut at.
Bakayım ben de buldum.
Bulutçular bakın bulutçular.
Şurada şurada bizim eski yerde Fatih abi, High Ground'dalar.
Şunu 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 şunu.
High Ground'dalar.
Nerede high ground?
Bizim eski yer.
Aa evet, en tepedeler.
Tamam vuralım abi. R A V P.
Kamera.
Kamehameha.
Kamera attı.
Oh.
R A V P L Kamehameha. Kamehameha mi? Nasıl söyleniyor lan?
Hık Kamehameha.
Şemmamme yaptım yemin ediyorum. Bas.
on sekiz beyaz diyor soldaki. Soldaki çok soldaki bir canı var.
Reis izle, onda havada vurayım.
Okay.
Soldaki de bir canı var.
Lan vursana. <laughs> Hocam hadi bir bir on yedi killimiz var reis.
Takip ediyorum onu.
on sekiz kille win.
Ben onun arkasından gidiyorum vallahi, bekliyorum.
Bas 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 bas. Bas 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 bas. Oğlum siz nesiniz lan?
Uçuyor adam.
Oğlum siz nesiniz lan?
Adam burada.
Nerede?
Ha bu adam aşağıda gibi ölecek, haberiniz olsun.
Ha, tek kişi.
Yemin ediyorum.
<laughs>
Muhammed aşırı sardı oyun, yemin ediyorum sana.
Evet ya. Bu bitti Kamehameha.
Nerede adam? Kim atıyor onu?
Aha.
Burada atın, buradan atın, buradan atın.
Ha, helal
Burada
Öldü.
be. Arkadaşlar muhteşem bir maç oldu. Yemin ediyorum Dragon Ball Fortnite'ı geri kazandırmıştır.
Fatih abi tut.
Bu kadar söylüyorum. At abi. Aa koçum eyvallah. Arkadaşlar diğer bölümde görüşecek, beğenilerinizi bekliyoruz. Bu ekiple devamını istiyorsanız beğenileri fullleyin. Adamsınız, harikasınız, muhteşemsiniz. Görüşürüz.